Büyücü Adası videosuyla karşınızdayım. Allah.
Oha bu ne?
Aa! Aa!
Lama.
Ne laması dişsiz.
Arkanda oğlum dişsiz.
Ah, ah, Allah, Allah'ım şükürler olsun.
Mal mısın? <chuckles> Ben ben de lamaya <chuckles>
Aa, aa, ben de ne lamaz dişsiz diyorum. <gasps> Öldü ölecek. Bir dakika dişsizim. Arkadaşlar çok komiğime gitti.
Tüh be, keşke ölseydi ya.
Oğlum ne diyorsun? Dur dur dişsizim dişsizim, aman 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 otur şuraya.
<chuckles>
Abi çok korktum. Abi komiğime gitti bir anda.
Bir tane vursam şöyle ölse.
Şşt, yemin ediyorum savaş çıkar seri biter. Aa, cam dişsizim, dur dur dur, bal balık vereceğim. <gasps> Bir daha yapmayacağım, bu nasıl büyü? Dedim bir şatafatlı giriş yapayım arkadaşlar, güzel bir giriş yapayım dedim. Al lan morna ye. Al ye ye lan ye. Neyse yer o arkadaşlar, önüne attık vallahi. Ah, ye ye. Ahmet çekil bir, balığımı bırak.
Ya ben köfteme vereceğim.
Ya benim ömrüm Ahmet demekle geçti ya. Oğlum git. Gel lan buraya, gel buraya gel. Şimdi arkadaşlar videoya başlamadan önce burada bir sandık gördüm. Ve diyor ki bu kitap Emirhan'a, bu kitapla onu yenebilirsin, iyi şanslar Adem. Yani Adem bize bir tane kitap bırakmış. Bakın şöyle göstereyim. Böyle bir kitap arkadaşlar ve onu yenebilirsin diyor. Elder Power mı? Oha. Ahmet sana verdim bu kitabı.
Hayır.
<laughs> Sadece bana mı verdi? <laughs> Sağ olsun.
Oğlum bu çocuk prim köpeği olmuş. Bak arkadaşlarını önemsemiyor.
Oyda. Bir dakika, bu kitapta şimdi... Oha, bunlar ne lan? Gel bakayım, gel gel gel, seninle gidiyoruz.
Bay bay.
Nasıl? Seni taşımam hoşuna gidiyor mu?
Woho.
Kanka.
Dişsiz C T N.
Hoppa, selamına. Lan! Aa, Ahmet de öldü. <laughs> Ahmet buraya gelirsin sen. Şimdi Adem diyor ki onu yenebilirsin. Önceki bölümde arkadaşlar hatırlarsanız bir tane yaratık vardı, boss vardı, onunla kapışıyorduk. Ve galiba bununla onu yenebiliyoruz. Gel bakayım Ahmet, bir dakika şunu bir denemek istiyorum.
Ve.
Bu ne lan?
Bu arada videoyu izledim Emirhan. Videoyu izledim. Güzel kapışma.
Güzel güzel de bu büyüyü anlayamazsın diyor. Bu ne peki? Allah! Ya Ahmet dur da bir sana yapacağım.
Baba orada orada. Hu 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 hu.
Oğlum bazı büyüleri anlayamıyorum ki ben. Bu ne? Işınlanma. Tamam bunu biliyoruz. Bu ne? Şarj. Allah, kendimi şarj ettim. Oy. Bu ne? Yıldırım.
Bu bende de var ki.
Allah.
Bunlar bende de var ki. Benim büyüleri kopyalamış sana.
Blockout ne? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oldu lan?
Öleceğim, öleceğim.
Ne yaptım ben? Bir de bana yaklaşınca vuruyor mu şu anda? Aa, ne oluyor lan?
Hayır. Ka- karanlık veriyor. Karanlık veriyor.
Ben ne nasıl bir şey oldum oğlum? Lockout diye bir şey. Gel lan buraya. Yürü git. Allah. Bu ne peki? Şöyle bir ışın. Oğlum bazılarını anlamı anlayamıyorum ki. Bu ne? Aa, Ender sandığı açma büyüsü var. Oğlum bu çok iyiymiş lan. Bu ne? İyileşme büyüsü. Gel iyileşelim bir tane. E bu ne? Ne kadar dandik büyüler. Ama bak burada üç tane anlamadığım büyü var.
Evet.
Bunları nasıl kullanıyorum ki?
Kesin onlarda var bir şeyler.
Evet de nasıl kullanacağım ben bunları?
Bir de Adem bu büyüleri nereden bulmuş oğlum?
Abi bir sürü büyü vardı ya gittiğimiz yerde. Belki oradan bulmuştur. Vallahi bilmiyorum da. Helal olsun, çocuk o kadar yardım etmiş arkadaşlar. Bu videoda o yaratığı öldürüyor muyuz? Ahmet Cane.
Öldürüyoruz da bir gün ben yokum, bir gün Adem yok. Bir türlü denk gelemiyoruz.
Abi vallahi ya. Bu arada arkadaşlar ben biraz araştırma yaptım. Ona garip büyülerle saldırmamız gerekiyormuş. Mesela bazen sadece büyülerle hasar verebiliyoruz. Bazen sadece kılıçlarla hasar verebiliyoruz.
Yani usulünce onu öldüreceğiz. O yaratığı. Bittin oğlum sen yaratık. Seni bitirdik. Evet arkadaşlar, baba mekana geldik. yirmi bir tane büyülü altın elmam var. Bunu nereden buldum diye soracak olursanız Ahmet'in BİM'den. Ahmet'in BİM'inden bulduk bunu. A lan ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oyundan mı attı?
Alo. Emirhan.
Alo. Oo.
Geliyor mu? Geldin mi?
Oyundan mı attı?
Evet evet.
Tamam tamam, sen, sen bir internet git gel oldu.
Al. Ölme totemlerini al.
Abi bu ne? Bu nasıl bir binmiş lan böyle?
<clears throat> Adem de canlı bul.
Allah, neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi bilmediğim birkaç tane büyü vardı, hepsini öğrendim arkadaşlar. Bakın şunu bilmiyordum mesela, bunu bir denemem lazım. Ahmet sen de deniyorum, kusura bakma.
Dene.
Şöyle al, o neydi lan? Dur. Teleknezi var.
He.
Bu ne? Ne oluyor lan? Aa, şu, oo, seni o, yönetebiliyorum.
Aa, aa.
Ahmet, seni yerden yere vurabilir miyim?
At beni. At uzaya at. At.
Mesela şöyle, sonra şöyle fırlatacağım.
Yok beni vuramaz.
Oy, gel lan gel, aman ha.
Yok oğlum ben öyle miyim?
Burada da Sonic bombası var bakın arkadaşlar. Allahu Ekber. Çok iyi. Garip büyüler. Bunları nasıl öğrendim diye soracak olursanız bakın. Şöyle bir kılavuz var arkadaşlar. Buradan öğrendim tüm Eldritch büyülerini. Bunlar Eldritch büyüleri olarak geçiyormuş. Ve burada Counter Spell büyümüz var arkadaşlar. Bu büyü ise işimize yarayacak. Çünkü arkadaşlar bu yaratık, bu boss bir süpernova yaratabiliyor. Ve eğer o süpernovayı tam zamanında Counter Spell ile durduramazsam, yani bakın şöyle bir büyü, bununla durduramazsam o süpernova kara deliğe dönüşüyor arkadaşlar. Ve her şeyi yiyip yutuyor. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Ahmet, let's go.
Evet. Bekle bekle.
Let's go guys.
Bir şey çağırmam lazım.
Ne yapıyorsun lan?
Geldi benim Muhittin'im.
Oy, Muhittin'i çağırdı. Muzaffer değil miydi bu?
Olsun Muhittin de olur Muzaffer.
Başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir gelelim. Bu arada burayı temizlemişler. Temizlemiş bu, bu kim yapmışsa biz burayı darma duman etmiştik. Yenilenmiş. Birader selamun aleyküm. Bugün senin ölüm fermanın oğlum. Bugün seni öldürdüğümüz gündür. Tamam mı? Allah'ın izniyle.
Gün kıyamet günüdür.
Ha? Aynen öyle. Savaşa başla diyorum. Normal yapacağım arkadaşlar. Çünkü diğeri gerçekten zor. Ve ve Bismillahirrahmanirrahim. Başlıyoruz. Ahmet, Ahmet çekil çekil. Bu hiç sandığın gibi bir şey değil.
Ya oğlum bir yıldırıma ölecek bir şey ya.
Ye ne aynen şu an şu an oo öleceğim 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 hayvan gibi vurdu Ahmet, sakın ölme.
Bak vurdum.
Şimdi arkadaşlar ona büyülerle şu anda sadece saldırabiliyoruz.
Bak bak vuruyorum.
Bakın mesela vuralım bakayım şuna. Gel lan buraya, gel buraya gel. Al lan şunu, al şunu. Aha şu anda yıldırım büyülerine adaptasyon geçirdi. Şu anda ona saldıramıyoruz yıldırım büyüleriyle. Mesela bununla saldıracağım. Bir dakika.
Nasıl ya?
Bak Ahmet çekil çekil, birbirimize şey yapmayalım.
Kılıçla.
Allah şunu. Oha. Oha şimdi sadece silahla vurabiliyoruz galiba. Bir dakika.
Ha?
Ne oluyor lan?
Bekle bekle şeyle vuracağım. Zırhımın ürettiği güçle.
Aa, fırlatıyor.
Allah.
Dur Ahmet dikkat et dikkat et dikkat et. Geliyor geliyor vallahi geliyor. Ne oluyor lan? Allah, ne oldu? Ne yapıyorsun?
Emrah vuruyor mu hala?
Counter spell yapacağım. Aa!
Oo!
Aa!
Öldüm. Öldüm. Bir dakika.
Jumpscare attı.
Ahmet sen öldün mü? Öldün mü?
Öldüm oğlum, ölmüyor. Totemi vardı, nasıl öldüm?
Abi ölmeme totem. Abi bir tane yaratık canlandırdı. Yo ama baya hasar verdik bu arada. Yapacağız. Hadi tekrar gidelim. Abi onun yakında durmamamız lazımdı. Totem yok oldu ya. Hadi gidelim. Hadi gel gezelim. Uzaklara gidelim arabamla.
<laughs> Oo, çok şaşırdım şu an. Lan.
Fış fış yapayım babanla.
Bak.
Ne oldu yana? Ne oldu?
Emir Aydın buraya gene piston yapmış.
Aa, arkadaşlar aynı mekana tekrardan geldik. Ahmet dikkat et, dikkat et. Ya bir çekilin, siz ne yapıyorsunuz ya? Şimdi buna büyülerle olabildiğince abanmamız lazım. Ne diyor lan? Channeling Shape of the Stars mı? Büyü yapıyor, büyü yapıyor. Yine geldi o.
Oo!
Oha!
Oo!
Bu ne? Ahmet çekil ha. Çekil çekil çekil.
Bekle, vurmam lazım ona bir kere.
Abi vur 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 vur.
Vurdum kaçtım, vurdum kaçtım.
Çekil çekil çekil.
Çünkü benim mıknatısla vuruyor ya.
Telekineziyle tutayım mı onu? Tutmaya çalışacağım. Tutamıyorum.
Hayır yürü git.
Aa, aa tutuyorum. Tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum. Ahmet. Allah, tutamıyorum.
Aa!
Tutamıyorum. Kaç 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 kaç.
Geldiği anda kaçıyorum ben.
Çok vuruyor. Abi acayip vuruyor. Bir dakika.
Kendine çekti beni.
Buna neyle saldırabiliriz? Allah'ın yıldırımımın tadına bak. Aa, bana geliyor. Çok korkunç, çok korkunç, çok korkunç, çok korkunç. Gidemiyorum.
Tamam bekle, bekle.
Yavaşlık vurdu. Yavaşlık veriyor. Al lan şunu. Al şunu. Oğlum beni dondurdu şu anda. Aa, öleceğim. Abi ne oluyor lan? Ah tam gitti.
Oha, o büyü nasıl işe yaramıyor?
Bir dakika dur bir. Gel lan buraya. Oğlum buna acaba elle saldırabilir miyiz şu anda? Vuramıyorum. Vallahi hiçbir şekilde zarar veremiyorum buna. Buna zarar veremiyorum. Bu neyle vuruyor bana ya? Allah Allah. Bu nasıl bir şey? Al lan şunu.
Geber artık lan. Oğlum hava olayı yaşattım adama.
Vur vur vur. Vurmaya devam et. Vurmaya devam et. Vurmaya devam et. Bir dakika. Bar doluyor. Bakın yukarıda barı var arkadaşlar. O dolduğu anda counter spell büyüsü yapacağım. Vur vur vur. Doldu mu?
Aa öleceğim.
Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Ne yapıyor lan?
Yedim bir rahat elma.
Ne yapıyor? Çekil çekil, yıldırım çarptıracağım.
Hayır ya.
Tamam şimdi counter spell büyüsü yapacağım. Ne oldu? Hiçbir işe yaramadı. Allah kahretmesin. Gel lan buraya gel. Gel lan, Allah şunu. Aa, aa counter spell yapabilirsin diye öldüm. Ahmet bekle beni. Hızlıca tekrar geldim arkadaşlar. Bir dakika. Yeni öldüm.
Ge-
Oğlum bu nasıl bir şey lan? Tamam bekle, counter spell yapacağım ve zınk yaptım. Tamam şimdi tüm adaptasyonlarını kaldırdık arkadaşlar. Bir dakika gel lan buraya. Gel buraya. O o bana ejderha fırlattı. Abi ben hayatımda böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Buna vuramıyoruz mu? Ellen, ellen. Yok vuram. Yine öldüm. Ahmet gerizekalı öldürdü.
Oğlum canı doluyor, canı doluyor. Her saniye canı dolar mı bir insanın?
Arkadaşlar diğer kitabıma geçtim. Ahmet bir dakika. Bedrock büyüsü yapacağım. Al lan şunu. Al lan şunu. Al. Geber lan. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Gel buraya. Al lan şunu. Çekil çekil çekil. Lazer büyüsü uygulayacağım. Allah. Sakin sakin sakin.
Uğula.
Al bakayım şunu. Al bakayım.
Allah.
Vuruyor mu? Vuramıyorum ki. Hiçbir işe yaramıyor.
Bekle. Benim Muhittin'i çağıracağım.
Aa!
Muhittin'i çağırdım.
Yere çarptı beni. Abi canını hayvan gibi yeniliyor ki bu. Senin Muhittin bana saldırıyor. Gel lan buraya. Al lan şunu.
Hayır hayır. Bekle.
Al. Ya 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 yine saldırıyor. Saldırma artık, saldırma. Bir daha başka neyle saldırabiliriz?
Emre ölme totemi kullan lan. Ölme totemi.
Dur bir elektrikle vuracağım. Ya şu Muhittin'i bir çek. Allah senin belanı versin Muhittin.
Niye ya?
Çekil çekil, tsunami açacağım. Allah şunu. Aa! Abi vuramıyoruz ki. Vuramıyoruz ki. Öl artık, öl. Allah geliyor geliyor geliyor, ejderhayı canlandırıyor. Kaç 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 kaç.
Kaç. Bana doğru atıyor bir de. Bana doğru fırlatıyor ejderhayı. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Gel lan buraya. Gel buraya. Al lan şunu. Al şunu. Abi gitmiyor canı. Ahmet bize farklı büyüler lazım. Şunu bir dondurabilir miyim? Don lan.
Oğlum milim canı gidiyor, milim milim.
Bekle bekle bekle. Şununla vuracağım. Şununla kaç gidiyor? Biraz gidiyor. Çok ufak gidiyor yani. Abi böyle ben ben hayatımda böyle büyücü görmedim. Bu ne arkadaşlar? Al lan şunu.
Kara büyücü mü bu, güçlü bu mu?
Abi ne kara büyücüsü bu ne? Gel lan buraya. Al lan şunu. Biz yanlış büyüler kullanıyoruz.
Oğlum en güçlü büyüleri yapıyorum lan, en güçlü lan.
Sana sana bir şey diyeyim mi? Biz kesin yanlış bir şeyler yapıyoruz. Ahmet Adem de dedi bunu yenebilirsin bu büyülerle. Aa yendik şu anda. Dur Sonic patlaması yaratacağım. Al lan şunu. Al şunu. Hasar verdiğimiz yok ki. Yıldırımla vursam. Gel lan buraya.
Abi benim canımdan on gidiyor, adamın canından bir gidiyor.
Gel buraya gel. Allah aa kaç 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 kaç. Işınlanıyorum. Aa beni kovalıyor. Ben ışınlanıyorum, o da ışınlanıyor.
Emrah dalacağım, sonsuza kadar dalacağım.
Ahmet saldır saldır saldır. Başka başka yolu yok. Mecbur saldıracağız. Mecbur saldıracağız.
Var ya ölmeme totemi spamlayacağım gene. Ya ölmeyeceğim buna. Emrah fazla yaklaşma da.
Abi vallahi bu ne?
Oo vuruyorum Emirhan, bayağı vurdum.
Rot büyüsü. Rot büyüsü yaptım. Ne bu? Aa tuttum tuttum bir dakika.
Tut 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 tut, biraz daha tut. Ölmeme totemi spamlıyorum şu an.
Telekneziyle de tutuyorum. Vur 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 vur. Neyle vuruyorsun? Elle vurabiliyoruz mu şu anda?
Kılıçla, kılıçla vuruyorum.
Bir daha ben vurabilir miyim? Allah.
Emirhan dikkat et, yanlışlıkla sana vurmayayım.
Dur dur dur. Ben de vuruyorum, ben de vuruyorum. Hadi hadi, bayağı canı gidiyor. Hadi. Allah yine yine canlandırıyor onu.
Ah.
Yine getiriyor. Ejderhayı canlandırıyor. Gel gel gel.
Ah.
Allah. Bir dakika. Gel lan gel. Buradayız burada. Allah. Altın elmaya, altın elmaya, altın elmaya bol. Bir dakika. Şimdi tam zamanda yapacağım. Hadi. Gel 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 gel. Counter spell, counter spell, counter spell. Ve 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 turuncuya döndü. Yaptım. Yaptım. Süpernovasını yok ettim. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Aha yine canlandırıyor. Kaç Ahmet, kaç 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 kaç. Vallahi süpernovasını yok ettim. Aa! Aa çok korkunç. Acayip korkunç.
Emirhan, Emirhan ölecek, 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 ölecek. Vur, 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 vur.
Vur vur. Vallahi ölecek. Ölecek. Aa canını dolduruyor. İzin verme, izin verme, izin verme. Aa, aa vuruyor bana. Vuruyor bana. Vuruyor bana. Bir dakika. Ahmet, Ahmet, Ahmet. Bir dakika şey yapmam lazım.
Allah, canım azaldı.
Counter spell yapmam lazım çünkü şu anda her büyüye dayanıklılığı var. Tamam tamam şu an kaldırdım. Dal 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 dal. Ölecek.
Ah, ben de öleceğim, ben de öleceğim.
Aa öldüm. Geldim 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 geldim. Vur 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 vur. Şu an hasar almıyor bu arada.
Ne ölmez bir şeymişsin.
Ahmet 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 bizim şey yapmamız lazım. Az önceki şeylerle, büyülerle saldırmamız lazım şuna. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Gel buraya. Oo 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 oo. Çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor. Gel buraya gel. Gel buraya gel buraya gel buraya. Al lan şunu. Al şunu. Al şunu. Al şunu.
Oha oğlum.
Al şunu. Öl artık. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Ya o, öldüm, bir daha öldüm. Ahmet sen beni öldürdün.
Emirhan.
Hadi hadi, acayip can az, acayip. Şu anda canı o kadar az ki. Ahmet bir dakika bir şey deneyeceğim. İnşallah ölmem. Kendime çektim valla. Kendime çekip vurdum baya. Dur bir büyülü altın elma yemem lazım. Canı gitmiyor ki. Al lan şunu. Lazerle vuracağım. Dur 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 dur. Al şunu.
Ya bu ne hayvan bir şey ya. Hayvan oğlum bu. İnsan değil ki bu.
Kara büyüyle vursam. Ahmet çekilsene, bir kara büyüyle vuracağım. Aa, aa, aa.
Tamam.
Lazer moduyla vuracağım.
Vur.
Çekil çekil. Allah nerede? Allah şunu.
Hadi vuruyorum bayağı. Vuruyorum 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 vuruyorum. Hadi. Oo, onun büyüsü daha sağlam herhalde. Bir dakika tekrar deneyeceğim. Ahmet çekil. Gel lan buraya. Gel bakayım.
Vur vur vur.
Kara büyü mü sağlam sen mi? Al lan. Al. Nereye gitti? Şurada.
Oho Emirhan, ölme totemleri ne var ya, ne biçim harcıyor bu.
Ahmet çekil. Tsunami atıyorum. Çekil. Bravo. Çok iyi. Bayağı iyi vuruyor bu arada bu tsunami. Gel lan buraya. Gel buraya. Aa.
Vuruyorum arkasından kılıçla.
Tamam. Güneş şeyiyle vurdum, büyüsüyle. Bu ne? Bu nasıl büyü lan? Hadi.
Kılıçla dalsana bir. Aa öldüm.
Ne oldu? Ahmet öldü. Bir dakika Ahmet, hızlı gel, hızlı gel, hızlı gel. Aa, vuruyor. Hadi lan.
Geliyorum.
Aa, gel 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 gel. Gel lan buraya. Al lan şunu. Aa aa aa. Aa. Oğlum bu ne? Nasıl geliyor? Döne döne geliyor. Döne döne geliyor. Hayvan. Döne döne geliyor. Aha bir dakika, counter spell yapmam lazım. Ya bir git git. Aa, nasıl vuruyor lan bu?
Emirhan ölmemeye bak, geldim.
Al lan şunu. Aha, yok ettim şimdi tüm adaptasyonlarını. Aa aa aa.
Vuruyorum, bayağı vuruyorum.
Vur Ahmet, vur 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 vur. Ölecek ölecek ölecek. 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 Sadece elle vuralım. Oğlum. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Hadi ya geber lan.
Fiziksel hasara şu anda adapte oldu. Bir dakika dur. Bizim başka bir hasarla vurmamız lazım şu anda. Yıldırım.
Ah.
Sonic bombası. Gel buraya. Al şunu. Al şunu. Ölüyor.
Her, her şeye adapte oluyor lan bu.
Abi hiçbir şey anlamadım valla.
Ejder atacak galiba.
Attı attı attı. Attı. Bir dakika.
Aa öldüm. Geliyorum.
Gel lan buraya. Gel buraya. Hadi. Hadi. Aa, aa, öldüm. Saldırmaya devam. Saldırmaya devam. İyice güçsüzleşti Ahmet şu anda. İyice güçsüz şu anda. Bak hapsedeceğim. Bir dakika. Hapsedeceğim onu. Tamam, sarmaşağa doladım. Vur yıldırımı. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Bir daha mı öleceğim? Ben bir daha öleceğim galiba. Ben bir daha ölebilirim.
Aa çok az canı kaldı lan.
Oğlum al lan şunu. Al şunu. Geber lan artık. Geber lan.
Vallahi ya.
Dur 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 dur. Şey doluyor. Hemen şey yapacağım. Galiba doldu. Bir dakika. Şöyle yapacağım. Dolmamış. Allah kahretmesin. Al lan şunu. Tamam şimdi doldu herhalde. Şimdi arkadaşlar counter spell yapmam lazım. Totem korudu beni. Totem beni korudu.
Emirhan ben öldürdüm galiba totemi. <laughs>
Ahmet. Allah benim yine totem korudu. Tamam. Hadi. Gidiyor. Gidecek gidecek gidecek. Saldır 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 saldır. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Gel buraya. Geber lan. Geber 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 geber. Hadi. Geber.
Allah. Totem, totem bile korumuyor.
Aa, fiziksel hasarlara şu anda dayanıklılığı var Ahmet. Dayanıklılığı var. Aa, dayanıklılığı var. Aa, nasıl saldırıyor bana? Bir dakika. Nerede o?
Emirhan kafasına railgun atayım mı?
Abi nereye İlgan'ı? Öldü, ölecek zaten. Ahmet tutacağım ben onu. Tuttum. Fiziksel bak hasar almıyor şu anda. Büyülerle saldırmamız lazım. Yine yapıyor. Yine aynı şeyi yapıyor. Bir dakika. Al lan şu yıldırımı. Allah. Hadi Ahmet öldü ölecek. Öldü ölecek. Hadi saldır. Vur.
Ölecek, ölecek.
Vur.
Vuruyorum, vuruyorum.
Vur. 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 Hadi Sonic patlaması. Vur. Vur. Her şeyi yap. Her şeyi yap.
Gel buraya. Öl. Bir kalbim kaldı.
Her şey, her şey, her şey.
Tamam geri yeniledim. Oo!
Ah ah ah.
Öldüm.
Hızlı gel, hızlı gel, hızlı gel. Ah ah ah, bana da saldırıyor, bir dakika, geriye gitmem lazım arkadaşlar. Gelme lan, gelme. Oğlum dibime ışınlana nasıl bilirsin? Gel lan buraya. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel gel gel. Gel oğlum gel.
Nerede?
Burada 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 burada.
Emirhan çok az kaldı. Vur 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 vur.
Büyü yapıyorum şu anda. Büyü yapıyorum. Hadi. Hadi. Sonic patlaması yapıyorum. Hadi. Hadi. Ölecek, ölecek. Yemin ediyorum ölecek. Gel lan buraya. Sen nereye gittiğini zannediyorsun? Tsunami ile saldırıyorum. Hadi. Aqua şeyine adapte oldu. Dur dur dur. Hızlıca şey yapacağım. Counter spell yapacağım. Aa yemedi. Al lan şunu.
Ah.
Hadi. Aa kolu, kolu maviye dönüştü. Ahmet ölecek. Ölecek. Kolu, kolu mavi oldu. Kolu mavi oldu. Bir dakika. Counter spell.
Vuruyorum.
Hadi. Şu an saldır.
Vuruyorum. Vurdum.
Şu an saldırma zamanı.
Vuruyorum. Vur, vurdum.
Vurdum.
Vurdum. Vurdum.
Öldü. Ölecek mi?
Öldürdüm.
Öldü mü?
Öldü öldü. Bitti bitti bitti.
Bitmiyor. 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 Niye bitmiyor? Bitmiyor. Hadi. Bitti mi?
Öldü.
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 Öldü. Öldü arkadaşlar.
<sighs>
Ah geber lan. Oy. Neler çıktı? Dur bir. <gasps> Oy. Bir dakika. Oh, abi bu ne?
Lan Emirhan.
Ne?
Ya bunlar ne ya? Al şu çöpleri Allah'ım yarabbim.
Bu ne lan? Lan?
Çıkmamış adam gibi bir şey.
Lan evrimleşmiş Omnitrix ne?
Ne?
Bunlar ne lan?
Lan ne alaka?
Ahmet.
Göster. Göster, inanmam ki.
Lan yemin ediyorum Omnitrix saati geldi.
La oğlum ben sana bir de onu attım.
Bir dakika. Oğlum içinden nasıl Omnitrix çıkabilir? Bir de şöyle bir şey çıkmış. Bir dakika. Arkadaşlar Büyücü Adası'nda Omnitrix saatin ne işi var? Lan ne alaka? Bir dakika bu ne?
Oha.
Ahmet bir dakika. Şununla sana saldır.
At bana.
Allah Allah. Sana ne fırlattım ben?
Wow. Emirhan o zaman gel anlaşalım. Bu benim o senin.
Ahmet bir şey diyeyim mi? Bunu ikimiz de hak ettik. Adem de hak etti bize bu kitap vererek. Bu eşyaların hepsi üçümüzün.
Ya Adem bir şey hak etmedi lan.
Üçümüzün. Hayır hayır hayır. Onun büyüleriyle bu arada yaptık.
Nasıl üçümüzün oğlum, nasıl kullanacağız üç?
Ya abi hepimiz kullanmayız. Müzede saklarız mesela gerekirse. Abi bu ne? Abi bu çok iyiymiş. Baksana fırlatıp şöyle geri alabiliyorsun. Oğlum bu acayip havalı bu arada. Şöyle mesela şu kuşlara fırlatacağım. Kuş. <laughs> Şunları da kuş dedim ya. Bir daha bu Omnitrix takayım mı?
Tak tak.
Bir dakika takıyorum. Ne? Yemin ediyorum taktım. Bir dakika.
Dönüş.
Ne? Abi şaka mı lan bu?
O. Ses geldi.
Arkadaşlar Büyücü Adası'nda Omnitrix. Bir dakika. Şuna dönüşeceğim mesela. Aa! Lan ne oldu? Bir dakika. Ahmet şu anda dünyayı çok garip görüyorum. Isırırım ha. Çekil lan.
Oha. Isır lan hadi.
Ham yaparım. Bir dakika. Abi bundan nasıl?
Oğlum bildiğin Benten oldun lan.
No, no. Arkadaşlar müjdemi isterim, Büyücü Adası'nda yeni bir yenilik var. Oğlum Omnitrix artık Ben on, Ben on'den devam edebiliriz. Ben on'in tüm kara kahramanlarını açabiliriz. Büyülerle V S atabiliriz. Artık çok daha güçlü olabiliriz. Daha bunu nasıl çıkartacağım? Bunu çıkartmam lazım benim bu saati. Lan bu saat nereden çıkıyor? Ahmet çıkmıyor mu bu saat?
Heh.
Öldür, öldür beni ya da öldürme.
Saat.
Abi dünyayı çok garip görüyorum şu anda. Ve şu an hayvan gibi her tarafı saldırabiliyorum. Aa vurma vurma oğlum. Sen.
Tabii büyücü adasına git ya.
Ya dur dur. Arkadaşlar bir dakika normale döndüm vallahi. Ahmet bu ne?
Oo. Çok iyi oğlum. Baya büyük bir gelişme lan büyücü adası için.
Abi acayip büyük bir gel- gelişme, şuna bak.
Emirhan. Emirhan.
Hayalete dönüştüm efendim.
Ver ver. Onu bana ver. Ben BİM'de satacağım onu BİM'de.
Dur bekle.
<laughs>
Ahmet çıkartamıyorum galiba. Vallahi hiçbir yerde yok. Nasıl çıkartacağım bilmiyorum.
E oğlum senin oldu o zaten. Kopyalamamız lazım onu.
Nasıl kopyalayacağız?
Kopyalama makinesi falan yaparız belki.
He daha neler.
<laughs>
Bu ne lan? Ahmet burada bir şey var. <gasps> Ne diyorsun? Gel bir, gel bir, gel bir, gel gel gel. Acil gel.
Ne oldu lan?
Acil gel. Oh my god. Şuraya geç bakayım. Şu karşıma geç. Arkadaşlar iyi izleyin, tamam mı? İyi izleyin. Ahmet hazır mısın?
Hı hı.
Ala Gomora. Hetara Gomora.
Vaa!
Oğlum ejderha canlandırabiliyorum.
Oy! Emirhan. Aşırı fazla vuruyor. Aşırı fazla vuruyor.
Yemin et. Bir dakika.
Harbiden.
Kaç vuruyor? Abi çok vuruyordur ya. Çok vuruyordur. Gün geçtikçe hayvan gibi güçleniyoruz ve acaba bu boss'u öldürdüğümüz için şu anda artık çektiğimiz çileler bitti mi? Çünkü camimize saldırı düzenlenmişti. Ve bir dakika, V'ye basınca ne oluyor? Aa, görünmez oldum. Ahmet neredeyim ben? Ahmet.
Deneyelim mi?
Deneyelim. Ahmet bak, hop, selamun aleyküm. Aa, aa, tamam dur. Aa, ölmedim lan. Bana vurunca normal şeyime dönüştüm. Yarım kalbim var.
Aa, normale dönüşüyorsun.
Yarım kalbim var ama. Abi bu ne? Benten saatimiz var. Sonraki bölümde bunu çok daha iyi bir şekilde araştıracağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Sonraki bölümü Benten üzerine kurarız. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Abi bu bölüm manyaktı. Ya bol P V P'li, bol aksiyonlu bir bölümde. Ahmet sen de proymuşsun ha. Yemin ediyorum hiç böyle hani inançlı değildim. Ama helal olsun.
Lan oğlum Adem'le öldüremedim. Ben ne öldürdün lan?
Helal olsun sana. Sana gerçekten helal olsun.
Hayır.
Gel lan buraya.
Lan.
Gel buraya gel.
<laughs> Beni zapt edemezsin.
Neredesin? Gel lan buraya. Gel buraya gel. Seni öyle bir zapt ederim ki. Gel lan buraya.
Lan.